Galatasaray'ın başarılı santraforu Victor Osimhen, başarılı performansıyla dikkat çekiyor. Nijeryalı yıldız Galatasaray'da mutlu olmasına ve ayrılmayı düşünmüyor. Galatasaray'ın da başarılı futbolcu için planları başka. B A R C E L O N A D A istedi. Öte yandan Barcelona, yaz transfer döneminde Victor Osimhen ile ilgilendi ancak mali şartlar nedeniyle resmi teklif yapamadı. Galatasaray'da yıldız futbolcusunu satma niyetinde değil. Galatasaraylı yöneticilerin düşüncesi başka. Osimhen bu sezon, bu performansıyla devam ederse, bu özelliklerini sahaya yansıtmaya devam ederse Şampiyonlar Ligi'nde transferi için yüz elli milyon euro verileceğini düşünülüyor. İkinci oldu. Victor Osimhen ayrıca Galatasaray tarihinde maç başına en çok gol atan oyuncular sıralamasında iki sırada yer alıyor. İlk sırada Tanju Çolak var. Osimhen'i ise Metin Oktay takip ediyor.